Merhaba. Ben Özge Yetkinlioğlu'nun ablası Gözde. Yani namı diğer Öge'nin ablasıyım. Bugün Özge'ye ufak bir sürprizimiz var. Aslında ufak mı desek, biraz büyük mü desek. Ona bride yapmayı düşünüyoruz. Planlarımızı yaptık ve planın kahramanlarından bir tanesi Berfin de var.
Selam.
Balonlarımızı aldık, hazırlıklarımızı yaptık. Alışverişimiz tamam. Bu arada arabadayız, işlerimizi hallettik, planımızı hazırladık. Eve gideceğiz. Hazırlıklarımızı yapacağız Berfinciğimle. Kızlar gelecek. Tabii Özge'nin hiçbir şeyden haberi yok. Sakın siz de söylemeyin, olur mu? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi Berfinciğimle kek kalıbımızda keklerimizi yapacağız. Bir de ne yapacaktık Berfin? Kısır yapacağız. Böreğimiz var.
Böreğimiz var.
Süper bir pastamız var. Bride var üstünde. Gelin var, bebek var. Her şey var. Çok güzel bir şey.
Modelini ben beğendim. Bu arada altını çizerek belirtiyorum arkadaşlar.
Aynen. Balonlarımızı aldık. Başka balonlarımız da var. Orayı da hazırladığımızda sizlerle birlikte paylaşacağız. Özge ısrarla oraya gideyim, buraya gideyim.
Akşama neler olacak neler.
Sen ne yapacaksın? Gelecek misin? Gelmeyecek misin? Kızlar gelecek mi? Ne yapacaksın? Sürekli Ali Cengiz oyunları oynuyoruz. Bakalım ne olacak?
Tamam mıyız?
Tabii ki de tamamız.
Çekiliyor muyuz?
Neler mi yapıyoruz? Keklere devam.
Anamın evinde yapıyorum. <laughs> Özge ablam için bak neler yapıyorum. Yarasın benim kuşuma. Her şey en güzeline layık. Benim ablam. Aşkım benim burası.
Özge, Bride'ın var ama sana söyleyemiyorum. Bak sana kek yapıyorum. Kapı çaldı, su geldi.
<laughs> Düşünsene Özge ablaymış. Ne yapıyorsunuz siz burada? Vallahi yarın bir gün evlenirsem bence benden olur. Olmaz diyordum ama bence benden olurmuş. Hem de bal gibi olur. Abla ne yaptın?
Su geldi. Tekrar havalardan bu un almış görünüyor.
İyi yapmış, bulunsun abla evde.
Aynen. Suyumuzu birazdan takarız. Şu kekimizi halledelim. Evet, bu burada olduğuna göre
Okey. Şunun üstlerini ben temizleyeyim mi? Ne yapayım? Gerek var mı?
kabaracak gerek yok ya. Boş ver uğraşma.
Tamam.
Tamam.
Şunları hallettin değil mi? Bunları ne yapacağız?
Evet, bunlar da tamam. Biz keklerimizi hallediyoruz. Ondan sonra bir daha geliyoruz.
Sonra geliyoruz.
Evet arkadaşlar, bayağı sıcak oldu. Berbat durumdayım. Hiç bakmayın. Şimdi Özge için ufak bir alan ayarladım. Şöyle size orayı göstereceğim. Burası benim odam. Böyle eşyalarımı koydum. Geldiğinde hazırlanması için lütfen aramızda. Sürpriz. Evet kızlar, biz ne mi yaptık? Hazırlıklarımızı yaptık. Gamze'si burada. Berfin'i burada. Şimdi Elif geliyor. Pastamızı getiriyor. Birazdan tekrar size pastayı göstereceğim. Özge'nin vloglarında ben varım. İnanamıyorum. Ama ona sürpriz, ne yapalım? Kızlar. Elif geldi. Ben kapıyı açıyorum. Sürprizlerden bir tanesi daha geldi. Hello.
Al şunu.
Gamze'yi yordum. Devam. Evet.
Çok güzel.
Çok büyük bir sürpriz. Ve pastamız geldi.
Harika. Tabii ki biz her zaman birlikte.
Bakar mısınız tatlışlığına ya?
<laughs> Şahane.
Özel yaptırdım. Neyse. Sonra görüşürüz artık, Özge de olur. Ondan sonra bol bol vlog mu çekiyoruz? Aa, balonlarım burada kalmış. Evet. En önemli şeyler. Bir sürü balonlarım vardı. O kadar para vermiştim. Efendim yavrucuğum. Ben şuradan müzik açsam. Allah'ım, insanın evinin olması, evinde de organizasyon yapması ne kadar zor, ne kadar da güzel.
Bak bu balkonun şeyin kapısını kapatalım.
Aynen.
Tamam mı?
Konfeti de patlatacağız.
Hı hı. Patlatacağız bir tane. Biz burada bekliyoruz. Elif. Geldi.
Poşetiyle gelmiş. Gel gel Serkan'la görüşürüz.
Oradan çekil kameralarımızı.
Baba! Ya patlamıyor.
Kameralarından çekilin.
Yapayım mı? Alalım. İmparatorluk benim, haberin olsun. Ama ben ona patlatacağım. Benim olsun. Neyse biraz da sana gelsin. Niye ağlıyorsun ablacığım? Oha be, çok güzel olmuş.
Ağlamak yok. Ay, güzelim.
Saçım battı buralar abla sen.
Canım benim. Konfeti yanlış yere patlattım ama.
Benden sana geçti abla.
Işığı yaksanıza. Evet. Günün kahramanı geldi. Bütün gün videoda ben vardım. İşte Öge'nin saklası. Gelin olacakmış. Ağlamak yok. Yok. Ağlamak yok. Ağla diye yapmadık ki ya. Oynamak için yaptık.
Gitti makyaj. <laughs> Şu brightlarla.
Evet, takipçilerine ne demek istiyorsun?
Valla bu beklemediğim bir şeydi. Ben bir şey söyleyemiyorum. Ne söyleyecekseniz bugün tüm sözleri siz söylediniz zaten. Teşekkür ederim.